Elon kimdir, gelin hep beraber bakalım. Teknoloji, uzay keşfi, yapay zeka, ulaşım ve enerji gibi birçok alanda devrim niteliğinde projelere imza atmıştır. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş birde Güney Afrika'nın kentinde doğan Kanadalı bir anne ve Güney Afrikalı bir babanın çocuğudur. Çocukluk yıllarında teknolojiye büyük ilgi duyan, kendi kendine bilgisayar programlamayı öğrendi ve on iki yaşında ilk yazılımını, Blastar adlı bir video oyunu satarak girişimcilik kariyerine erken yaşta başladı. Eğitim ve kariyer başlangıcı. Ve bin dokuz yüz doksan beş yılında üniversitesinde doktora programına kabul edilmesine rağmen girişimcilik dünyasına atılmak için programı iki gün içinde bıraktı. Kardeşi Kimbal ile birlikte ilk şirketi olan iki'yi kurdu. Bu yazılım şirketi, gazeteler için çevrimiçi haritalar ve iş rehberi hizmetleri sağlıyordu. bin dokuz yüz doksan dokuzda tarafından üç yüz yedi milyon dolara satın alındı. Daha sonra Nokta adlı bir çevrimiçi finansal hizmetler ve ödeme sistemi şirketini kurdu. Nokta iki bin yılında Confinity ile birleşerek günümüzün en büyük çevrimiçi ödeme sistemlerinden biri olan PayPal'ı oluşturdu. iki bin iki yılında PayPal'ı bir virgül beş milyar dolara satın aldı ve bu satıştan büyük bir kazanç elde etti. Uzay keşfi. PayPal'ın satışından elde ettiği kazançla iki bin iki yılında şirketini kurdu. Amacı uzay yolculuğunu daha erişilebilir ve ekonomik hale getirmekti. bir, dokuz B gibi roket sistemlerini geliştirdi. En başlıca başarıları şunlardır. iki bin sekiz, bir. Yörüngeye ulaşan ilk özel sektör yapımı roket oldu. iki bin on iki, Dragon kapsülü, Uluslararası Uzay İstasyonu'na I S S başarılı bir şekilde kargo taşıdı. iki bin yirmi, Dragon uzay aracı, astronotlarını I S S'ye taşıyan ilk ticari uzay aracı oldu. iki bin yirmi bir, prototipi başarılı bir şekilde iniş yaptı. iki bin yirmi üç, test uçuşlarıyla insanlığın Mars'a gitme hayalini gerçeğe dönüştürmeye bir adım daha yaklaştı. Musk'ın uzun vadeli hedefi, Mars'ta insan kolonileri kurarak insanlığın çok gezegenli bir tür olmasını sağlamaktır. Elektrikli araç devrimi. Elon, iki bin dört yılında Motors'un günümüzde yönetim kuruluna başkan olarak katıldı ve ardından C E O'su oldu. Elektrikli araç teknolojisinde devrim yarattı. Başlıca modelleri arasında Model S, Model üç, Model ve Model Y bulunur. Ayrıca otonom sürüş teknolojileri ve enerji depolama sistemleri üzerinde de çalışmaktadır. Tesla'nın öne çıkan başarıları şunlardır. iki bin sekiz, İlk elektrikli spor otomobil piyasaya sürüldü. iki bin on iki, Model S, uzun menzilli ve yüksek performanslı elektrikli olarak piyasaya çıktı. iki bin on yedi, Model üç, uygun fiyatlı elektrikli otomobil olarak piyasaya sürüldü ve büyük talep gördü.